Evet, güzel kızlar. Bakın ne aldım onlara.
Vampirler.
Benimki normal diş.
Açın, açın. Nasıl normal diş? Bundan değil mi?
Vampir. Vampir değil.
Sana bundan almamışım mı?
Bazıları değişik. Evet, bazıları değişik.
E, Irmak sen değiş o zaman, bir şey olmaz. Eylül onu istiyorsa.
Irmak ne olur. Lütfen.
Giderken ben sana alırım yine.
Bir tane daha var orada ama.
Tamam, al onu gel.
Bu çok zor açılıyor. Hemen şöyle.
Arkadaşlar bu arada güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsun.
Sima da güzel.
Sima da gelin o, gelin gibi olmuş.
Hatta Sima kına gibi.
O taştan bizde de vardı aslında Irmak.
Ama e, küçük olduğu için attık.
Hadi açın.
Benimki.
Zor açılıyor.
Benimki.
Aç.
Hayır. Ha.
Aa, seninki de güzel dişlek.
Ama
Normal diş onunki. Aa, düştü. <gasps> Çok güzel.
Bakayım. Ay.
Aa, açtım açtım arkadaşlar.
ben açamadım. Şöyle.
Açayım mı?
Sen de tak.
Bak anne.
Bakayım.
Anne.
Ay iğrenç, korkunç.
Dişe takılıyor. Ya benimki niye açılmıyor?
Ver ben açayım. Anne sen şunu tut.
Ben tutamam onu. Yapış yapış.
Go.